Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle videoları nasıl altı yazılı yapılır onu öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar burada InShot diye bir uygulama var. Onu açıyorsunuz. Onu yüklemeyenler için yüklemesi lazım. Arkadaşlar. Örnek göstereceğim. Şimdi burada arkadaşlar video, hemen şuradan eve git. Bir dakika arkadaşlar. Şu InShot'a yeniden giriyorum. Evet, ee, arkadaşlar üzgünüm dondu ama şimdi birazdan göstereceğim. Yeniden giriyorum arkadaşlar InShot'a. Tamam, arkadaşlar videoya basıyoruz. Arkadaşlar şimdi size bir kere göstereceğim. Arkadaşlar metine giriyorsunuz. Metin gir var. Arkadaşlar buradan şuraya renk seçebilirsiniz. Şurada hemen rengi göstermeliyim. Şimdi burada arkadaşlar yazalım. K daşlar yazalım. Şuraya koyalım arkadaşlar. Lütfen istediğimiz rengi her istediğimizi seçebiliriz. Arkadaşlar seçebiliriz şuradan. Şunu seçelim. Şimdi şuradan videoyu başlat arkadaşlar diye. Şuradan geri gitmesi için arkadaş. Şimdiki yaptığımı yapıyorum arkadaşlar, yazdım. Şuradan geçin. Şuradan bir şeyler yapalım. Hemen şuradan geri gitsin. Tamam. Arkadaşlar arkadaşlar. Olmadı ya. Sileceğim. Arkadaşlar ikisi de üst üste değil. Şimdi şöyle geçiyorsunuz. Ne konuştuysa şöyle geçip ayarlayabiliyorsunuz. Ne zaman ne isterseniz yazabiliyorsunuz. Evet. Diyelim. Şuradan düzenleyelim. Şuradan hemen bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar videoyu beğenmeyi hiç sakın unutmayın. İptal ete ben basıyorum çünkü ben bunu da yapmıştım. Videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bay bay.